3, 2, 1, başla.
Ay gene bu pis bir şey bu. Değil mi?
Ellere yapışıyor.
Gene elimiz, yüzümüz, her yerimiz batacak şimdi.
Moruk bu fil bokuna benziyor.
Kokmuyor, kokmuyor. Bok olsa kokar rahat ol. Bok olsa kokar.
Sinek geldi bro.
<laughs> Bok olsa kokar, sen abine güven ya. Fikret abini iyi izle, Fikret abinin ne pis bir şey bu.
Elleyemiyor. Araya daldırdın mı parmağını iç içine? Daldır bir amına koyayım.
Ha, daldırdım zaten, daldırdım zaten. Ne amına kodumun şeyi.
Dur dur dur.
Elimde bok yok değil mi?
Dur.
Çok kötü görüntü ha. Ey.
Parça kopardın mı hiç?
Ha. Bak.
Bunun da suyu çıkıyor. Bu da sebzeye benziyor.
Lan elini ağzına falan götürüyor. Çok kötü bir şey yapıyor. Ney lan? Bok mu? Bok mu bu? Bok mu bu? Bok mu bu?
Bak, bak bu bak bak.
Bok mu? Bok mu bu? Ananı bok mu bu? Allah belanı versin seni! Volkan! Bok mu bu? Ananı sikeyim! Siktir git lan buradan! Elimi çıkarın benim! Allah belanızı versin! Allah! Kokuyor mu? Kokuyor mu? Volkan kokuyor!